Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olağanüstü çok güzel kareleri sizler için topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolarımızı her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Bence beğenmişsinizdir size özel olarak topladığım kareleri. Sizler de dizi ile ilgili, Seher ve Yaman'la ilgili, Seher ve Yaman'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı her zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar.